Evet, merhaba arkadaşlar, bu biber. Yanımda Eyo var. Hoş geldin Eyo.
Hoş bulduk.
Ve bugün birlikte kutu açacağız. Onda bütün karakterler var. Evet abim. Bak ya.
Şöyle hava atayım da.
Allah Allah. Ne ya o ses? Ev sahibi çıkar mı? Bu videoya kaç like bekliyoruz Eyo?
on beş.
Oho, ben o kadar video gel o kadar like gelmiyor da.
Biz o kadar izliyoruz kardeşim.
yirmi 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 kişi izlemiş videoyu zaten.
Şimdi nasıl yapacağız ceza kutu açılımını? Söyle.
Ben yapacağım cezayı. Ce ya cezalı kutu açılımı yapmıyoruz ki. Çocuk yanlış anlamış.
Ne yapıyoruz?
Kutu açıyorum.
Hadi aç kutu.
Çocuk yanında bekliyor ya dışarıda.
Açıyor, açıyor, açıyor. Mobizen'den çekiyor bir de. Başka bir program bulamamış.
Sanki var da.
Var.
Sanki bilgisayar.
Ben bilgisayardan çektiğim için öyle.
Tamam çocuk. Kardeşim sosyal mesafe uzağa geç.
Şöyle Chrome'un hava atayım ya bunu.
Çocuğa bak ya, hava atıyor ya. İşi gücü havayı bu çocuğun ya. Bak ya, search alıyor. Gale. Allah Allah, bak vallahi kaşınma.
Ben de bunu alıyorum. Bu ne?
Spike almış. Robo Spike.
Aman hani. Niye çevirmiş oğlum? Ne yaptın? Max'ta adı karakter mi çıktı?
Hmm, yo.
Max'ta evet evet Max bak.
Sadece şeyli çıktı.
Bakayım lan.
Oğlum ben niye konuşmuyorum lan?
Aa, niye o zaman kapatıyor?
Abi açıyorum açıyorum çıkmıyor ya. Vallahi izlemeler de düştü abi. Ve Poco çıktı.
Poco Boy çıkardı.
Dünyanın en kötü karakteri bana çıktı ya.
Ben bari seni atayım da bir el oynayayım.
Allah Allah ya.
Attım seni.
Atıyor ya.
Gel. Bir el oynayayım sen bari.
Ucuz ya. Uyuz ya.
Bütün karakterleri çıkartabilecek misin bu videoda?
Çıkaracağım.
Hadi.
yirmi sekiz karakter çıkarmam gerekiyor.
Her maçtan sonra bakacağım karakterine.
Aa geliyor. Piper.
Bakayım. Ah.
Bak kim diyor ya oyundayken. Sanki tabletten oynuyorum. Evet. üç yaz beni mutlu et.
Attım ultiye.
Sanki benimle oynuyor da bana diyor.
Yaklaşma lan. Leon var, Leon var şu an. Leon'un aklını aldım.
Abi üç yaz. Abi üç yaz. Abi üç yaz.
Leon'un aklını aldım.
Abi lütfen üç yaz.
Bu arada bu hileli deme. Onu söyle.
Evet. Hileli. Açıklama kısmında yine linkini bırak. Linki demiş.
Null's Brawl. Orada yazın.
Yazacağım. Yazacağım. Onu Google'a yazın, yükleyin. Ve üç man kulübüne katılın.
üç mü?
dokuz kişi falan olduk. E O ile beraber video gelmesi istiyorsanız lütfen like atın.
on beş like. on beş like gelmezse bir, bir hafta içinde gelmiyorum da.
Yok gelir de on beş like gelirse gelmez de tabii. on iki on dört ya.
Şaka yaptım. beş like gelirse bir hafta içinde gelirim.
Yok lan, direkt on like geliyor benim videoma.
beş like gelirse ben geleceğim.
Tamam, beş like geçerse geleceğim mi?
Evet.
Hı. Ha, bu arada Eymen'in de kanalı, Eymen demiş. E O'nun kanalına da abone olun ve like atmanızı istiyorum.
Kanalımın adı Bombix ile bir gün.
Tamam, göstereceğim zaten.
Neyse. Sprout'u alayım. Ben de mister Leon alayım, Leon.
Çocuk hava atıyor ya. Çocuğa karakter çıkarıyoruz, hava atıyor bize ya.
Sen mi çıkarttın?
Evet.
Zaten arkadaşlar direkt çıkıyor. Ne çıkartabildim? Bir şey çıkartabildim mi?
Abi ben hesabı açtım. Sadece efsanevi ve kromatik çıktı. Başka bir şey çıkmadı. O kadar ballıyım.
Ben köpek balığı Leon'u bulu alıyorum ya. Böyle bir şey yok.
Abi videoda olduğumu unutuyorum bazen ya. dört dakika oluyor. Abi bir yaz mutlu et beni. Bir yaz ya. Bir. Bir yazdı. Bir yazıyor. Ve sıfır çıktı. Altın çıkmakla başka.
Çıkartamadım mı arkadaş? Hadi takipçiler için çıkart.
Takipçim yok ki.
Sıfır abone mi var?
Yok lan.
İşte ta takipçi.
yirmi altı, yirmi iki abonem ne oldu herhalde?
Tamam işte o takipçi de oluyor. Sen YouTube'u mu biliyorsun? Arkadaşlar dislike atalım videoları. <laughs> Şaka yaptım.
Ay ya vallahi kanalıma abonelikleri.
beş like ve üstü gelirse
iki yüz abonesi varmış.
kaç gün içinde beş like gelir sence?
iki yüz abonesi varmış çocuğun, iki abonesi varmış.
beş like, beş like kaç günde gelir?
Bir saniyede.
Hayır yürü git ya.
Bugün gelir, gelir.
Tamam.
Aa, kar çıktı.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Bugün on like gelecek abi. Bugün on like gelecek. Hatta geçer.
gece on ikiye kadar beş like gelmezse gelmiyorum bir daha.
Siktir git o zaman.
Bir daha gelmiyorum.
Gelme, yürü git.
Bakayım hemen profiline.
Oyun kral acaba video atmış mıdır ya?
Laskofat koymuşuz.
Oyun kral gelmiş midir?
Oo dur, nerede Karlı da çıkartmış söylemiyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Karlı da çıkartmış söylemiyor.
Bir dakika arkadaşlar geliyor. Evet abi döndüm. Kutuyu açıyorum.
Karlı çıkartmışsın söylemiyorsun.
Ee, <laughs> söyledim ya karakter çıktı diye. Çocuğa bak ya.
Piper çıktı ya.
Abi sağlıklı kalın karantinadan.
Serseri Mortis aldı. Beleşe.
Allah karakter çıkıyor, beleşe kostüm veriyorlar ya. Abicim bu videoya vallahi on like gelir bence ya. Tavukçular geldi. Tavukçu geldi. Hani. Şşş, çaktırmayın lan.
Dostluk maçında bile alamıyorum. Bu kadar proyum.
Bu kadar noob'um diyeceğine bu kadar proyum diyor. O kadar noob.
Sen ne yapıyorsun? Böyle bekliyor oturuyorsun. Aa dur bırak dur dur.
Üf, çıkmıyor ya. Ya bir şanssızım ya. Dört efsane çıkmıştı ama.
Ben açayım mı? Bir tane açayım ben.
Aç, ikisini de aç.
Bir dakika yanlışlıkla açtım bunu. Aa, açtım. Açtım ben.
<laughs> Ama El Primo çıktı.
Bir daha ben açayım mı?
Hayır hayır hayır.
Hayır, bir tane mega kutu açayım.
La bir yedi ya.
Ya açtım.
Ya şans ya.
Şans ya.
Ya rastgele basıyor çocuk çıkıyor ya.
O kadar proyum ki.
Sanki bize Leon çıkmıyor abi.
O kadar proyum ki çıkıyor artık.
Benim adım Lazali. Diğer adım Bazali.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer Brawl Stars'ta Rosa'nın Rosa'nın kostüm Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? İnşaat yapmayın lan. Bağır şunlara, inşaat yapmasınlar da. Berat Ali Yılmaz gibi yap. İnşaat yapmasınlar. Ses çıkarmasınlar da.
Arkadaşlar Rosa'nın kostümünün gelmesi istiyorsanız on like gelsin.
Neyin kostümü lan? Oha Ro...
Rosa'nın.
Lan Rosen kostümü biz mi geç? Bak ya nani olmuş ya.
Aa.
Çakala bak.
Nani var oğlum bizde, Leon da var.
He, çıkarayım da gör şimdi sen.
Hadi bir tane açayım mı? Açayım, açayım.
Hayır. Hayır git. Git.
Ağlıyorsun değil mi?
Git.
El Primo'yu çıkarttım tabii.
Ben de Rose'u çıkardım.
<laughs> Rosa çıkart. El Primo daha iyi lan.
Hey.
Yorumlara yazın arkadaşlar hangisi daha iyi.
Şurada bir anket olması lazım. Anket nasıl yapılıyor? Anket yapacağım.
Anket. Ne, nasıl anket? Li- açıklamada linki var gibi mi?
Yok hayır, yukarı böyle koyuyorlar ya.
He.
Yukarı tıklıyorsun hangisi?
Nasıl yapıyorsun lan onu?
Onu ben yapmaya çalışacağım işte. Oraya El Primo Rosa'yı koyacağım.
Aa, aa, aldım onu.
on tane o...
Şu an El Primo bana artistik taslıyor. Bende Nani var. Adamı hasta ediyor.
Ağlama abi, ağlama.
Ama benim benim güçlü olduğumu bilmiyor tabii o.
Abi ben ağlayacağım ya. Bu ne ya? Hiçbir şey çıkmıyor. Ya abi durun, ben sinir oldum ya. Şu kulübe girelim. Abi üç man yazın. üç man.
O ultisini attı.
üç man.
Sıra bende.
Bakın bu bir...
Arkadaşlar on bir yükü var Frank'in. Şu an benim dört yüküm var ve Nani'yim.
Bak bunu ben dün açmıştım abi. Dün açtım, efsaneler yağmış. Görüyorsunuz mu?
Aa öldüm öldüm abi, ben öldüm. Ben gittim.
Bakın açtığım hesaba da bu çıktı. Bunlar. Sabahki açtığım hesabı çıkanlar.
Lan on bir yüklü Frank'i alıyorum dört yüklü Nani ile.
Ya ağla ya, ağlama ya.
Ah Frank geldi, öldüm. Ah be. Ultisini attı bana.
Oğlum videoda spy çıkardım ama o videoyu izledin mi?
İzlemedim. Ha onu izledim.
Ha, like attın mı?
He?
Like attın mı? Bak ya.
Sen karakter mi çıkarttın lan? Rosa çıkartmış ya.
Çıkardık diyoruz, çocuk daha inanmıyor.
Ya dokuz seviye yapmış bir de hemen. Ha çıkıp çıkıp geliyor. Maxlıyor beleşe.
Daryl. Daryl.
Bakayım.
Daryl çıktı.
Aa. Hadi çıkart. Ben ben yapayım mı tekrar? <laughs> Çıkartayım tekrar.
Hayır ya, hayır yürü git bir ya.
Arkadaşlar bir dahaki videoda benim tekte yapmamı istiyorsanız altı like atın.
Allah'ım ya Rabbim ya, bu da tahta altı. <gasps> Leon.
Ya yürü git. E buradaki niye gözükmüyor? Bas bakayım üstüne.
Leon yazmıyor mu burada abi?
E gelmedi.
Ağlayın.
Gelmedi. Bak.
Ağlayın.
Leon'u yok bak bana. Leon'u yok. Bakayım çıkıp tekrar gireyim.
Hayır oğlum, bende bir sürü search var.
Search varmış da bilmem ne. Oğlum gürültü yapmasınlar, şunları söyle ya. Yapmayın lan gürültü.
Gürültü yapmayan ağzını.
Oğlum videonun içinde gürültü yapıldı.
Sen videonda küfür ediyor musun?
Yo.
Ben ediyorum.
Ya çocuğa bak ya, dislike atın şuna ya.
Oğlum biz...
Eymen'in gelmemesi için yirmi like atın.
Nerede yirmi like?
Eymen'in gelmesi için beş like'ı geçmesi lazım.
Şimdi arkadaşlar videonun sonunda birkaç el atarız değil mi karakterlerle?
Gel. Bilmiyorum yani, yirmi dakikalık yapacağım ben bu videoyu. İnanıyorum.
Ama bir tane yirmi dakikalık çekemiyor la.
Ama bize yok lan, otuz dakika yapmıştı oğlum o.
Aldım. Yine aldım, şu an El Primo hevesini alıyorum. El Primo'yu.
He he kesin kesin biz de yedik he. on dakika oldu la.
Arkadaşlar eğer benim hiç Ne yapıyor?
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şaka lan, yedi bu da ha. O ne lan?
Arkadaşlar El Primo'yu alırsam altı like atın. Alamazsam
Anam anam anam. Kro.
ya yürü git.
Bak bakayım.
Bakayım.
Ya çocuğa gösteriyorum, inanmıyorum.
Bakayım.
Çıktı.
Bekle, gösterme gösterme.
Oğlum videoda iki efso. Oh bir daha. Oh, oh.
Abi videoda bütün karakterleri çıkarmayacağım mı?
Yok çıkaramadık. O da bir dahaki videoya hemen geçecek bu videonun sonra. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Hayır ya.
Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.